İnsan, varoluşundan beri kendine ben kimim, nereden geldim ve nereye gidiyorum gibi sorular sormuştur. Bu sorular, insanın kendini anlama ve evrendeki yerini bulma arayışının temelini oluşturur. Bu arayışta karşımıza çıkan en önemli unsurlardan biri de beden, akıl ve ruh üçlüsüdür. Bedenimiz, bizi fiziksel dünyaya bağlayan, duyularımız aracılığıyla çevremizi algılamamızı sağlayan bir araçtır. Aklımız ise düşünmemizi, öğrenmemizi, sorgulamamızı ve anlam arayışına girmemizi sağlayan yetimizdir. Ruhumuz ise bizi özümüze, manevi dünyaya bağlayan, bize anlam ve amaç duygusu veren bir varoluştur. Bu üçlü, bir araya gelerek insanı insan yapan temel unsurları oluşturur. Bedenimiz olmadan fiziksel dünyayı deneyimleyemeyiz, aklımız olmadan düşünemeyiz ve anlam üretemeyiz, ruhumuz olmadan ise kendimizi eksik hissederiz. Bu makalede beden, akıl ve ruh üçlüsünün birbirleriyle olan ilişkisini ve bu ilişkilerin Doğu ve Batı felsefelerindeki yerini ele alacağız. Bedenin madde alemiyle ilişkisini, aklın bilgiyle olan yolculuğunu ve ruhun evrenselliğini araştırarak, bu üçlünün bir bütün olarak evrensel denge arayışındaki rolünü anlamaya çalışacağız. İse, insanın en büyük arayışlarından biridir. Akıl, insanı diğer canlılardan ayıran en önemli özelliklerden biridir. Akıl sayesinde insan, çevresini gözlemleyebilir, sorgulayabilir, bilgi edinebilir ve bu bilgiyi kullanarak yeni fikirler üretebilir. Akıl, insanın karanlıktan aydınlığa, cehaletten bilgiye doğru yaptığı yolculuğun en önemli aracıdır. Batı felsefesinde akıl, uzun süre insanın en yüce yetisi olarak kabul edilmiştir. Descartes'in "düşünüyorum, öyleyse varım" sözü, aklın varoluşun temeli olduğunu vurgulayan bir ifadedir. Aristoteles ise, aklı, insanın erdemli bir yaşam sürmesini sağlayan en önemli unsur olarak görmüştür. İslam felsefesinde de akıl, önemli bir yere sahiptir. İbn Sina, aklı insanın kendisini ve evreni tanımasını sağlayan ilahi bir nur olarak tanımlar. İslam düşünürleri, aklı kullanarak dini metinleri yorumlamış, felsefi ve bilimsel çalışmalar yapmışlardır. Akıl, doğru kullanıldığında insanı aydınlığa götüren bir meşaledir. Ancak akıl tek başına yeterli değildir. Aklın, sevgi, merhamet ve şefkat gibi diğer insani değerlerle dengelenmesi gerekir. Aksi takdirde, akıl insanı bencilliğe, kibire ve yıkıma sürükleyebilir. Section 4. Sonsuzluğa yolculuk, ruhun serüveni. Ruh, insanın en gizemli ve tanımlanması en zor unsurlarından biridir. Madde dünyasının ötesinde, görünmeyen bir boyutta var olan ruh, farklı kültürlerde farklı şekillerde tanımlanmıştır. Bazı inanç sistemlerinde ruh, ölümden sonra da varlığını sürdüren, tekrar dünyaya gelebilen veya başka bir boyuta geçen bir varlık olarak kabul edilir.
Bazı düşünürler ise ruhu, insanın öz benliği, evrensel bilinçle bağlantı kurmasını sağlayan bir köprü olarak tanımlar. Plotinus, ruhun madde dünyasından kaynaklanmadığını, aksine ilahi bir kaynaktan geldiğini savunur. Ona göre ruh, bedene hapsolmuş bir ışık parçacığı gibidir ve amacı, kaynağına geri dönmektir. İbn Arabi ise ruhu, Tanrı'nın nefesi olarak tanımlar ve insanın Tanrı'yı tanımasının yolunun, kendi ruhunu tanımaktan geçtiğini söyler. Ruhun yolculuğu, bedenin ve aklın sınırlarını aşan, sonsuzluğa uzanan bir yolculuktur. Bu yolculukta insan kendini keşfeder, evrenle bütünleşir ve anlam arayışına cevaplar bulur. Section 5, Kutsal Üçlü, Denge ve Harmoni Arayışı. Beden, akıl ve ruh, birbirinden ayrı unsurlar değil, birbirini tamamlayan, birbirine bağlı bir bütünün parçalarıdır. İnsanın sağlıklı ve anlamlı bir yaşam sürmesi için bu üçlü arasında bir denge ve harmoni olması gerekir. Bedenin ihtiyaçlarını görmezden gelmek, onu ihmal etmek, ruhun ve aklın da zarar görmesine neden olur. Aynı şekilde, sadece bedensel hazların peşinden koşmak, ruhun ve aklın gelişimini engeller. Aklın aşırı kullanımı, duyguların ve sezginin bastırılması, ruhsal bir boşluğa ve anlam kaybına yol açabilir. Diğer taraftan, aklın tamamen devre dışı bırakılması, körü körüne inançlara saplanıp kalmak da insanı doğru yoldan uzaklaştırır. İnsan, bedeninin sınırlarını bilmeli, aklını doğru kullanmalı ve ruhunu beslemelidir. Bu üçlü arasındaki dengeyi sağladığında, gerçek potansiyeline ulaşabilir, huzur ve mutluluğu yakalayabilir. İnsanın varoluşunun temel amacı, bu dengeyi bulmak ve korumaktır. Bu arayış, hayat boyu devam eden, zorlu fakat bir o kadar da anlamlı bir yolculuktur. Bu yolculukta her insan, kendi bedenini, aklını ve ruhunu tanıyarak, kendi doğrusunu bulmak ve yaşamak için çaba göstermelidir.